Var mıydı?
Asgari ücretten çalışıyorum. Yok haliyle.
Herhangi bir sosyal yardım alıyor muydunuz oradayken?
Ee, şeyden şey yapıyor şu anda.
Nereden geldiniz?
Hatay Antakya'dan geldim. Filiz Boyacı. Köyünden geldim ben. Köyünde evlerimiz yıkıldı. Buraya geldik. Kızım burada üniversite okuyordu. Onun vasıtasıyla buraya geldik.
Peki neler yaşadınız depremde?
Neler yaşadık? Anlatılması zor yani. Neler yaşadığımızı. Yağmur, çamur. İlk gün depremde bir şey olduk. Yıkıldı evler. Bir sallantı yerden aşağı yukarıya yani gitti.
Siz ilk deprem olduğunda dışarı çıktınız herhalde.
Evet.
Enkaz altında kalan bir yakınınız.
Yok, sadece kayınvalidem dışarı çıktığı yerde düşüyor. Kolu kesiliyor, kırılıyor. Onu işte Tekirdağ'da hastaneye getirdik. Oradan buraya geldik.
Ticaret olarak. Şaban'ı gördün mü?
Geçiyorum ben.